Hola, bienvenidos a las clases de español. Merhaba, İspanyolca derslerine hoş geldiniz. Ama bu dersimizde İspanyolca dersi yapmak yerine katıl butonuna dair bir açıklamada bulunacağım. Söz uçar, yazı kalır. Bu yüzden ben de kanalımızın formatından çıkmayarak yine kanal formatına bağlı kalarak sizlere bir açıklama yapma ihtiyacı duydum. Çünkü katıl butonunu görerek, e, şaşırabilirsiniz. Acaba ücretli mi oluyor kanal diye düşünebilirsiniz. Bunlara bir açıklık getirelim. Öncelikle hayır, ücretli olmuyor. Şimdi öncelikle hepinize kalpten selam ederim. Ee, şimdi katıl butonunun eklenmesiyle benim verdiğim hizmette herhangi bir değişiklik olmayacaktır canım öğrencilerim, <laughs> sevgili öğrencilerim. Öğrencilerimin her biri herhangi bir ekonomik ayrım gözetmeksizin aynı şekilde derslerden yararlanmaya devam edeceklerdir. Hepinizin bildiği üzere ben kanalımı açarken bir nevi Don Quixote, yani Don Quixote İspanyolca ismiyle Don Quixote ruhuyla yola çıktım. Amacım İspanyol dilini öğrenmek isteyen ve Türkçe bilen ve anlayan herkese İspanyol lisanını öğretmekti. Bu noktada öğrencilerimin kanalıma abone olması, videoları tam olarak izleyerek dili öğrenmesi benim için çok büyük mutluluk olduğu gibi amacımı gerçekleştirmeye giden yolda benim için kudretli bir manevi destektir. Bununla birlikte kanaldan fayda sağlayan ve bir nevi vefa ve destek göstermek isteyen öğrencilerimin küçük ya da büyük kalplerinden gelerek verecekleri destek elbette motivasyonum ve performansım açısından mutluluk verici olacaktır. Her halükarda destek versin veya vermesin, gösterdiği destek küçük veya büyük olsun, benim nazarımda öğrencilerimin hepsi eşittir ve kişisel sebepleri her ne olursa olsun bu lisanı öğrenmeye gönül vermiş herkes aynı şekilde kanaldan yararlanma hakkına sahiptir. İçinde yaşadığımız dünya mütemadiyen insanlara ekonomik durumlarına göre sınıflamakta, ayrıştırmaktadır. Ben bütünden birlik olmaktan, bütüne hep birlikte hizmet etmekten yanayım. Siz bunları çok iyi biliyorsunuz. Beni biraz tanıdınız bu geçtiğimiz altı ay boyunca. Belki dünyayı değiştiremem ama kendi dünyamı değiştirebilirim. Kendi dünyamda inandığım değerlerle bütünün parçası olabilirim. Ben buna inanıyorum. Bu nedenledir ki az sonra açıklayacak olduğum destek ücretlerinin arasında herhangi bir hizmet farkı yoktur. Gönlünüzden geldiği sürece, elinizin erdiği sürece destek olabilir, istediğiniz zaman desteğinizi geri çekebilirsiniz. Gönlünüzden gelmiyorsa hiçbir şey yapmak zorunda da değilsiniz. Aynı şekilde kanaldan faydalanabilir, bana sorular sorabilir, öğretici desteğimi almaya devam edebilirsiniz.
Bu noktada benim e, Yunus Emre'yi ben çok seviyorum. Bazı derslerimde örnekler veriyorum. Yunus Emre'nin dediği gibi e, biz gelmedik dava için, bizim işimiz sevda için. Dostun evi gönüllerdir, gönüller yapmaya geldik. Ben bu inançtayım. Bu şekilde de devam etmeyi diliyorum hayatım boyunca. Bir bakalım ücretlerimiz nasılmış kanalımızda. Katıl butonu destek ücretlerinde beş tane seviye var. Bunlardan ilki minik İspanyol beş lira destek veriyorsunuz. İkincisi Neşeli İspanyol on lira destek veriyorsunuz. Aylık ücrettir arkadaşlar. Her ay kartınızdan kesilir. Yani ayda beş lira ya da ayda on lira veriyorsunuz. Şirin İspanyol olmayı tercih ederseniz ayda on beş lira veriyorsunuz. Cömert İspanyol olmayı tercih ederseniz ayda yirmi beş lira veriyorsunuz. Gönlü bol İspanyol olmayı isterseniz de ayda elli lira veriyorsunuz. Seçtiğiniz üyelik YouTube tarafından her ay tahsil edilir ve siz arzu ettiğiniz her zaman üyeliğinizi iptal edebilirsiniz. Yorumlarınızda ismin yanında bir üyelik rozeti çıkar ve belirli aralıklarla üyelik rozetinizin rengi değişerek kanala ne kadar zamandır üye olduğunuz rozetin rengi aracılığıyla anlaşılır. Ve son olarak hepinize teşekkür etmek isterim ki desteğiniz her ne şekilde olursa olsun bugüne dek gösterdiğiniz kıymet, vefa, değerli yorumlarınız, zekice sorularınız ve dostluğunuz ve paha biçilemeyecek kadar önem taşıyan sevginiz için hepinize canı gönülden teşekkür ederim. Bu konuyla ilgili sormak istedikleriniz olursa yine videonun yorumlar bölümünde belirtebilirsiniz. Hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlarım canım öğrencilerim. Hasta pronto. Ciao. Ciao.